Bu dersimizde ise Remote Attribute Validation nedir ve nasıl kullanılır öğrenelim. Şimdi biz örneğin bir user, bir kullanıcı oluşturmak istiyoruz ya da bir film oluşturmak istiyoruz. Hiç fark etmez. Buradan herhangi bir property için bir veri tabanı sorgusu, yani backend tarafında bir kod yazmamız gerekiyor ve bunun yanında da client tarafında bir validation işlemi yapmak istiyorsak bu durumda remote attribute'unu kullanıyor olmamız gerekiyor. Peki remote attribute'u olmadan biz tabii ki bu kontrolleri backend tarafında, yani ilgili action içerisinde nasıl kontrol edeceğimizi öğrendik. Örneğin bir username için gelerek buradan şöyle create user'a tıkladığımız anda gelip buradan örneğin veri tabanında olan kullanıcıları düşünürsek gelip buradan şöyle bir liste oluşturalım. Bu tamamen DB context üzerinden gelecek ilerleyen aşamalarda. Buradan örneğin belli kullanıcı adları burada tanımlayalım. Örneğin gelip buradan Sadık Turan ve gelip buradan şöyle Çınar Turan şeklinde iki tane kullanıcı adı veri tabanında olmuş olsun. Ve biz buradan model üzerinden göndermiş olduğumuz username aracılığıyla bu kontrolü burada yapıyor olmamız gerekiyor. Peki nasıl yaparız biz bunu? Geliriz. Eğer deriz ki buradan users içerisinde any metodu aracılığıyla gelen bütün user bilgilerini al ve i eşit eşit model nokta username ile eşleşen herhangi bir kayıt varsa bana true bilgisini döndürür. Ben de ne yaparım? Model state üzerine şöyle model state üzerine nokta add model error diyerek bu error'da herhangi bir property ile tabi ilişkilendirebilirsiniz ki username ile alakalı sonuçta ilişkilendirmek gerekiyor. Dolayısıyla gelip buraya şöyle user name, yani property ismini yazabilirsiniz. Ancak burada yanlış yazma ihtimaline karşı biz geliriz ne yaparız? Name of operatörünü kullanabiliriz. Name of derken burada da şöyle model üzerindeki username. Yani aslında burada username'in bilgisini değil ismini almış oluyoruz. Name of operatör aracılığıyla. Peki virgül dedikten sonra da burada bir hata mesajı yazalım. Zaten bu kullanıcı adı daha önce alınmış diyelim. Dolayısıyla burada bu şekilde bir hata vermiş olsun. Peki sadece bu durumda, yani bize user'ın içerisine göndermiş olduğumuz username eğer varsa bu şekilde hatayı model state içerisine eklesin ve sayfayı bize tekrar getirsin. Peki uygulamaya gelip çalıştıralım. Buradan da şöyle user create'e gelelim. Biz tabii ki buradaki username'i kontrol etmek adına da gelip buradan örneğin alınmış bir kullanıcı adını burada girmiş olsak bile şu aşamada client validation açık dosya submit dediğimizde biz bu sonuçta client tarafında kontrol ediyoruz. Ancak biz backend tarafında bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Yani şu anda herhangi bir action metoduna, yani create user action metoduna şu anda biz gidemiyoruz. Biz ya gelip client validation'ı burada kapatmak için create user içerisine eklemiş olduğumuz scriptleri buradan yorum satırı yapabiliriz ya da alternatif bir yol var. İstediğiniz zaman da gelip client validation'ı iptal edebilirsiniz. Yani durdurabilirsiniz. Bunu yapmak için ise add controller with views'in sonuna gelerek add view options diyorsunuz buradan. Ve buradan parametre olarak şöyle options diyelim ve burada da şöyle options nokta html helper option nokta client validation isminde burada bir özelliğimiz var. Buna gelip şöyle false değerini verirseniz bu durumda durdurmuş olursunuz bu özelliği. Şöyle aşağıya doğru bunu alalım, gözüksün. İstediğiniz zaman da bunu true derseniz ve aktif hale getirirsiniz. Peki, çalıştıralım. Bu durumda client validation çalışmayacak ilk aşamada. Gelip buradan create user diyelim. Ve gelip buradan şöyle submit dediğimizde bu validation bakın client tarafında değil, server tarafında yapılıyor. Eğer gelip ben buradan username bilgisi için daha önceden alınmış olan bir username verirsem eğer ve submit dersem gördüğünüz gibi zaten bu kullanıcı daha önce alınmış. Kullanıcı adı dememiz gerekiyor tabii ki. Burada dediğimiz gibi client tarafında değil, server tarafında bir validasyonu bu şekilde yapabiliriz. Peki, benim buradaki amacım startup içerisindeki bu alanı şöyle true'ya çekeceğim. Client validation çalışacak ve client validation çalışırken de burada yapmış olduğum sorguyu biz backend tarafında kontrol ediyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla gelip buradan şöyle yeni bir tane metot oluşturacağız. Buna şöyle public IActionResult diyelim ve buradan da şöyle örneğin verify username diyelim. Yani kullanıcı adını burada kontrol et şeklinde bir metodumuz olsun ve dışarıdan string username bilgisi alsın. Bu şekilde username'i gönderelim dışarıdan. Bu metoda göndereceğiz ve tamamen asenkron bir şekilde bu metodu çağıracağız. Ve burada tamamen bu sorguları buradan alalım. Yine veri tabanına bu action metodu içerisinden bağlandığımızı düşünelim. Bizim elimizde bir kullanıcı adları var. Ve buradan da username'i göndermiş olduğumuz username ile burada kontrol edeceğiz. Şöyle username diyelim. Ve burada model state alanına bir değer eklemeyeceğiz. Burada bize sadece hata mesajı bize yeterli. Burada return diyerek bu bilgiyi JSON olarak geriye gönderiyor olmamız gerekiyor. Şöyle JSON diyelim ve bu bilgiyi geriye gönderelim. Burada da şöyle parantezi açıp kapatalım. Burada da şöyle bir dolar işaretini şöyle ekleyelim. Ve burada da şöyle username bilgisini yazdıralım. Burada zaten örneğin Sadık Turan isimli kullanıcı adı daha önce alınmış şeklinde bir mesajı yazdırabiliriz. Eğer bu şekilde true değer dönmesi gerekiyorsa da bu durumda JSON aracılığıyla true değeri bu şekilde geriye gönderebiliriz. Yani ilgili username eşleşiyorsa ilgili mesajı yazdıracak. Eğer eşleşmiyorsa, validation'da alakalı bir kural ezilmemişse bu durumda true değerini geriye gönderebiliriz. Ve bunu da gelip şöyle accept verb isminde burada bir özellik ekliyoruz ve buradaki metodun hangi sorgularda çağrılmasını istiyoruz. Örneğin get ve postlarda ikisinde de çağrılmış olsun. HTTP get ve HTTP post bu metodu çağrılabilsin. Bu şekilde bir kısıtlamayı buraya ekleyebiliriz. Daha sonra user model içerisine gelelim ve buradaki sorguların altına, ilgili attribute validation'ların altına burada bir de şöyle remote isminde bir attribute ekleyeceğiz. Şöyle remote dedikten sonra kontrol noktaya basalım. ASP.NET Core MVC namespace'ini yukarıya bu şekilde ekleyeceğiz. Ve daha sonra remote içerisine ise burada birinci olarak action, yani hangi action bilgisi çağrılacak bunu yazalım. İlgili action verify username.
Şöyle username. Daha sonra şöyle virgül diyelim, controller. Hangi controller burada çağrılacak? Burada user controller çağrılacak. Ve ilgili user controller'ın altındaki verify username ismindeki action metoduna username bilgisini gönderecek ve username bilgisi de gördüğünüz gibi buraya parametre olarak geçecek ve eğer bir hata varsa hata mesajı, yoksa true değer bu şekilde karşımıza gelecek. Ve bu aşamada tabii client validation'da true ettiğimize olarak değiştirdiğimize dikkat edelim. Yani client validation şu aşamada çalışacak. Peki gelip bakalım. Hatta gelip buraya bir breakpoint ekleyelim. Şöyle bir breakpoint. Ve buradan metodu çağıralım. Şöyle user create diyelim ve buradan bir bilgi girmeye başladığımız anda, örneğin A'ya ben bastım. Şöyle S'ye bastığım anda şöyle SA diyelim. Ve gelip şöyle uygulamaya baktığımızda bakın breakpoint aşamasında burası durur ve username'e baktığımızda bakın SA karakteri burada bize gelir. Dolayısıyla bu kontrolü direkt burada yapacak zaten. Şöyle aşağıya doğru inelim. Bu kontrolleri yapsın. Bir problem olmadığı için zaten bizi şikayet etmedi bakın. Buradan şöyle devam edelim. Devam ettiğimizde uygulama şöyle tekrar çalışır. Burada bakın herhangi bir uygulamada duraksama yok. Gelip buradan şöyle ilgili breakpoint'i buradan alalım. Ve gelip ben burada yazmaya devam edeyim. Örneğin gelip buradan şöyle Sadık Turan yazayım. Bakın Sadık Turan yazdığım anda Sadık Turan kullanıcısı daha önce alınmış şeklinde bu mesajı görürüz ve incele diyelim buradan isterseniz. Gelip buradan şöyle network'e baktığımızda ve buradan yazmış olduğumuz değer. Örneğin şuradan N karakterini sildiğim anda bakın verify username'e query string aracılığıyla username parametresini gönderiyor. Bakın gönderdiği adresi zaten aşağıda direkt gösteriyor. User controller altındaki verify username ve username query string'ine Sadık Turan bilgisini aktarıyor ve baktığımızda bakın response'ı bizim için true. True olduğu için burada değer gelmiyor bakın. Eğer ben N karakterine de bastığım anda bakın farklı bir sorgu gönderilir ve gördüğünüz gibi response'ı da zaten buradan alınan değer. Bakın zaten Sadık Turan isimli kullanıcı adı daha önce alınmış şeklinde bu mesajı burada görürüz. Peki, oldukça güzel bir özellik. Tabi bu uygulamayı yaparken tabi bunu yaptıktan sonra da gelip örneğin uygulamada şöyle bizim admin movies view model var ve view model altında da örneğin bir kullanıcı oluştururken, bir film oluştururken title bilgisi gönderiyoruz. Burada bir remote attribute aracılığıyla bir validasyon buraya ekleyebilirsiniz. Ve buradan örneğin title, kullanıcı film için bir title seçecek ve yazmış olduğu title bilgisi daha önceden veri tabanında varsa bu durumda kullanıcıya bir hata verebilirsiniz. Bu durumda ne yaparsınız? Gelirsiniz tabii ki bu controller hangi controller? Buradaki admin controller'a geliyor olması gerekiyor. Admin controller altında şöyle bir tane metot oluşturacaksınız ve bu metot gene aynı şekilde username altında olan bir kontrol ve buradan ben sabit bir liste değil de bunu ne yaparım? Context üzerinden bu sorgulama yaparım. Yani context.movies.any derim ve gönderilen title bilgisi eğer varsa bu durumda bu mesajı gönderirim. Yoksa da true derim ve bu durumda kullanıcıya hata gelmez. Bunu dediğimiz gibi veri tabanı üzerinden de kolaylıkla bu sorgulamayı yapabilirsiniz. Bu uygulamayı da kendiniz yapmaya çalışın.